Gören Otoservis'ten Taha ben. Akıllı debriyaj sistemi montajını tamamladığımız yeni bir aracımızla yine karşınızdayız. Aracımız Suzuki Swift. Benzin L P G'li motora sahip bir araç ve bize şehir dışından geldi. Aracımızın montaj işlemini tamamladık. Şu an ustamızla beraber aracımızı akıllı debriyaj sistemli olarak test ediyoruz. Vites geçişlerimiz inanılmaz derecede yumuşadı. Rahat ve e, konforlu bir şekilde geçiyor. Sizler de akıllı debriyaj sistemi ile ilgili bilgi almak için bizlere sosyal medya hesaplarımız üzerinden ulaşabilir, yazabilir ve bilgi alabilirsiniz. Deneyimi yaşamak için Uluyol'daki ve Küçük Sanayi'deki şubelerimize gelerek ücretsiz müşteri test araçlarımızla deneyimi yaşayabilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızı takip edip gönderi bildirimlerinizi açarak da yeniliklerden ve kampanyalarımızdan haberdar olabilirsiniz. Müşterimize tekrardan aracı hayırlı olsun. Eşinin kullanması için yaptırdığı bir araçtı. Eşine ve kendisine e, akıllı debriyaj sistemli aracı hayırlı olsun. Konforlu, keyifli seyirler dileriz. Evet, akıllı debriyaj sistemimizde bir adet de L E D monitörümüz var. Bu L E D monitör çoklu menü seçeneği içermekte. Ne işe yarıyor? Görmüş olduğunuz gibi aracımızın hangi viteste konumlandığını gösteriyor. Ayrıca kalibrasyon ayarlarını yapabildiğimiz bir monitördür. Ekstra olarak kullanıcıya göre kavrama hızını ayarlayabileceğiniz, yani modları seçebileceğiniz yine bir menüsü bulunmakta. Dediğimiz gibi çoklu menü seçeneğiyle tamamen kullanıcıya hitap eden bir monitördür.